Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Bakın altını çizerek söylüyorum, yeni kanalım dedim. Bunu neden dedim? Çünkü yüz on beş bin aboneli YouTube kanalımız kapatıldı ve bunun nedeni ise YouTube tarafından üçüncü topluluk kural ihtarını yedim. Kanal maalesef kapandı. Benim Momo videom vardı. Momo evime geldi, kavga ettik. Şimdi bu videoda şiddet varmış. Aslında şiddet var ama neden var? Şaka amaçlı var. Şimdi biz videoda şaka amaçlı Momo ile kavga ediyoruz. Ama YouTube buna geliyor, ihtar atıyor. Bu maalesef kötü oldu. Benim kanalımda da önceden iki tane ihtar vardı ve ihtarın biri bir hafta sonra kalkacaktı. Eğer ben bu ihtarı bir hafta sonra yeseydim kanalım kapanmayacaktı. Maalesef böyle bir talihsiz olay yaşadık. Kanal yüzde doksan dokuz kapandı. yüzde bir küçük ihtimal var, belki açılabilir. O da çok çok küçük ihtimal, yani ihtimallere dayalı. Neyse, yeni kanal açtık. Belki bu kanaldan da ilerleyebiliriz. Şimdi size kanalımın nasıl kapatıldığını falan anlatayım. Şimdi ben çarşıdaydım. Babamın şirketine gittim. Orada babamla konuşuyoruz falan. Sonra tam eve doğru gidecektim. Yolda kardeşimi gördüm. Kardeşim direkt bana telaşla, abi senin kanalın kapatıldı. Onur aradı seni. Hemen ofise gidiyoruz falan dedi. Sonra işte ben de eve gittim, suyumu içtim, direkt ofise doğru gittik. Ofiste direkt şey yaptık. Benim arkadaşım var, Can Erden. Can Erden'i bilenler falan vardır. YouTube'da baya böyle bu şeyleri halledebilen biri. Konyaaltı'nda denizde yüzüyordu. Direkt bunu motorla almaya gittik. Bizim ofise getirdik arkadaşı. Sonra YouTube'a bir mail attık. Kanalımızı neden böyle kapattınız? Açıklama falan yaptık. Dedik biz bu videoda şaka amaçlı böyle şeyler yapıyoruz falan dedik. Sonra mailimizi attık. Bir gün sonra bize cevap verdiler ve bu cevapta maalesef YouTube kanalımızı feshettik. Mümkün değil falan dediler. Bu yüzden kanalımız kapatıldı. Ben de bu kanala geçtim. İnşallah bu kanalda da tekrardan yüz bin abone olacağız. Ben gerçekten inanıyorum. Tekrardan yüz bin abone olacağız. Üzülmeye gerek yok. Çünkü olmuşla ölmüşe çare yok. Benim arkamda böyle takipçilerim olduğu sürece ben tekrar yükseleceğime inanıyorum. Sizlerin de desteğiyle yükseleceğim tabi. Benim bu kötü günümde yanımda olan herkesi gerçekten unutmayacağım. Bakalım kimler bize destek çıkacak. Yeni kanalımı kimler paylaşacak. Ben bunları göreceğim. Tekrardan yükseleceğim. Onları unutmayacağım. Kıyamı yapacağım onlara. Hadi bakalım beni kimler destekleyecek, hepsini göreceğiz. Ben izliyorum. Beni kimler destekleyeceğini falan bakacağım. Göreceğiz. Her şey belli olacak arkadaşlar. Arkamda olanların arkasındayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakalım kimler bizi destekleyecek, kimler arkamızda olacak, hepsini göreceğiz. Beni YouTube kanalında paylaşanları gerçekten unutmayacağım. Ben kısa zamanda yüz bin abone olacağımıza inanıyorum. yüz bin abone olursak cidden ben o kişileri unutmayacağım. Burak Memiş'in kanalı kapandı. Kardeşime abone olun diye diyenleri gerçekten ben unutmam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok güzel videolar gelecek. Ben her zaman o şakacı Burak Memiş olacağım. Beklemede kalın. Hepiniz cansınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.